İngiltere'de polis ve istihbarat servislerine vatandaşların internet kullanımını izleme imkanı verecek yasa tasarısı hükümetin gündeminde. Yeni yasayla telefon görüşmelerinin, elektronik postaların, Facebook, Twitter ve Skype gibi sosyal medya ve iletişim kanallarının yakından takip edilmesi hedefleniyor. Muhafazakar Parti'den bazı milletvekilleri ise yasa hazırlığına tepkili.
It's simply unnecessary
Bu gerçekten gereksiz ve hatta bazı kişiler için bunu uygulamak istiyorlarsa ki teröristler ve suçlular için yapılması gereken de bu. Bunun için mahkeme kararı almalısınız. İzni alın ve hakime başvurun. Bu ülkede yüz yıldır bunu yaptık. Bunu şimdi neden değiştirelim?
for a hundred years. We change now.
İngiltere İçişleri Bakanlığı uygulamanın terörizm ve diğer suçlarla mücadele açısından önem taşıdığını belirtiyor. Söz konusu yasa tasarısı ile ilgili kararın Mayıs'ta Kraliçe ikinci. Elizabeth'in parlamentoda hükümet programını açıklayacağı geleneksel konuşmasında yer alacağı belirtiliyor. Bu yeni yasal düzenleme uyarınca internet iletişimi, telefon görüşmeleri ve cep telefonu mesajlarının içeriğinin görülebilmesi için mahkeme emri gerekecek.